Hiçbir mana ifade etmiyor. Oku, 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 oku. Değişen bir şey yok. Demek ki içine girmek, Kur'an'ı anlamak ve Kur'an'ın hükümleriyle amel etmek mesela buradadır. Üzülerek beyan edelim ki maalesef bugünkü halimiz, bugünkü yolumuz, bugünkü tavrımız Kur'an'ı sadece okumak, okumak ama kime okuyoruz? Ölülerimizin ruhlarına. Bugün bekliyorsun. Efendim kırkıncı gün o ölünün etleri kemiklerden ayrılıyormuş. Niye bu kasaphanede ayrılan bir hayvan kemiği mi bu? Ne demek ulan et kemikten ayrılıyor? Nerede yazıyor? Hangi kitapta yazıyor? Ruh bedenden çıktıktan sonra etin, kemiğin hiçbir şeyi kalmaz ki. Hükmü kalmaz. Ne ruh kemikten ayrılıyor? Ruh öldüğü zaman ayrıldı. Ne eti kemiği? Kasaplık mı yapıyorsun? Kuşbaşı mı yapıyorsun? Kıyma mı yapıyorsun sen? Ne korkunç cehalet, ne korkunç uydurma şeyler. Vallahi hiçbir kitapta yedinci gün yok, hiçbir kitapta kırkıncı gün yok, hiçbir kitapta elli ikinci gün yok. Uydurulmuş bu. Allah namına uydurmuşlar, peygamber namına uydurmuşlar, cehenneme gitmişler. Yok böyle şey. Ölen bir insanın hayra olan ihtiyacı, kan kaybeden bir hastanın kana olan ihtiyacı gibidir. Kan kaybeden hastaya kanı kırk gün saklar da ondan sonra mı götürürsün? Vay zavallı insanlar, vay akılsız kafasız insanlar. Yapacağım bir hayır varsa, yapacağım bir hayır hasenat varsa, ölünün peşinden süratle koşturman lazım. Ne demek yedi gün beklemek? Ne demek kırk gün beklemek? Hangi kitapta var bana göster. Bütün bunlar uydurma. E peki nereden çıkmış hocam? Ateş yanmayan yerden duman tütmez. Nereden çıkmış? Vallahi bana sorarsanız düşündüm, taşındım, şuradan bir çözüm buldum. Hani şimdi bazı vergiler var, vergi vergi. Emlak vergisi, motor taşıt vergisi. Üç takside bağlıyorlar mesela. Üç taksitte vergi yatırıyorsun. Bazı simsarlar, açık gözler, anasının gözleri, ölen insanların ölüsünü vergiye bağlamak için üç takside bağlamışlar. Soygun, yedinci gün soygunu, kırkıncı gün soygunu, elli ikinci gün taksidi. Üç takside bağlamışlar. Vallahi soyulmayın Müslümanlar. Soyulmayın be. Allah namına böyle bir şey yok. Peygamber namına böyle bir şey yok. Kur'an namına böyle bir şey yok, yok. Bırakın şu cehaleti.
Yalan ve ölülerin sırtından para kazanmak isteyen şerefsiz adamlar. Ölüyü soymak için ölünün ölüden alacağı parayı, ölünün arkada bıraktığı varislerinden merhametini ve ona duyduğu özlemi, muhabbeti istismar ederek onlardan para sızdırmak için üç taksit icat etmişler. Yedinci gün taksidi, kırkıncı gün taksidi, elli ikinci gün taksidi. Uymayın bu şeytanlara. Ölen insanın Kur'an'a, hayru hasenata ihtiyacı her saniye lazımdır, bekletmek mümkün. Bekletmek vebaldir, cezadır. Ama Kur'an sadece ölülere okunmak için gelmedi ki, işte burayı anlatmak istiyoruz. Mehmet Akif merhum ne diyor? seksen üç sene evvel feryat etmiş. İnmemiştir hele Kur'an, şunu hakkıyla bilin. Ne mezarlıkta okunmak, ne de fal bakmak için. Mezarlıkta okunmak için Kur'an-ı Kerim gelmedi ki. Ölülere okunmak için gelmedi. Evvela dirilere okunmak için geldi. Yaşayanlara, hakkı hayatı olanlara, mükellef olanlara ve yeryüzündeki insanlara, gezen, dolaşan mükellef insanlara Kur'an hitap ediyor. Ya eyyühellezine amenu, bakın mesela, kütübe aleykumus siyam, oruç size farz kılındı diyor. Kütübe aleykümül kıtal, cihat size farz kılındı diyor. Bunları ölülere değil, yaşayanlara söylüyor. İşte aziz müminler, demek ki Kur'an'ı ölüler adına, ölüler namına okunan bir kitap haline getirmek felakettir. Hele şimdi üzülerek ifade edeyim ki, bakın şu son günlerini yaşıyoruz zaman Ramazan, işte üç gün kaldı neyse bitti. Son on gün içerisinde Kur'an-ı Kerim'i öyle alet ediyorlar, öyle istismar ediyorlar ki, Eyüp Sultan'da ben bizzat gözlerimle gördüğüm bir hadiseyi size anlatayım. Eyüp Sultan biliyorsunuz. Öyle simsarlar, öyle Kur'an tüccarları türemiş ki aman Allah'ım. Bir tanesi bana haber verdi, gittim. Eyüp Sultan'ın o avlu kısmında, cami ile türbe arasındaki avlu kısmında, bir de mezarlıklar kısmında ayakta dolaşan simsarlar var. Simsar. Ne yapıyor bu simsarlar? Kur'an satıyor, hatim satıyor. Hatim, hatim. Sene içinde, Allah bilir o da. Kimse bilmiyor, Allah bilir. Sene içinde Ramazan'dan evvel on beş tane, yirmi tane hatim okumuş, hatim okumuş, hazırlamış. Ramazan'ın son haftasında Eyüp Sultan'da resmen satıyor. Efendim okunmuş hatimlerimiz var, konserve hatim var, hatim var diye geziyor orada. Konserve hatim. Şu hale bak ya. Konserve hatim demek evvelce hazırlanmış, orada satıyor.
Bazı saf, cahil, enayi Müslümanlar da tabii ne yapsın, inanıyor. Kardeşim bana bir hatim duası yapar mısın? Hemen oraya oturuyor, üç dakika du- İşte okumuş olduğumuz bu hatmi şeriften hasıl olan sevabı falan falan falanlara hediyele. Ondan sonra da şu benden bu hatimi satın alanın ruhuna bağışladım, kabul eyle ya Rabbi diyor. Borcumuz ne kadar? beş yüz bin lira diyor. Konserve hatim. Bakınız ne hale geldi Kur'an. Vallahi perişanız. Kur'an'ı bu hale getiren Müslümanlardan evvela Kur'an davacı mı değil mi? Davacıdır. Böyle olmaz. Böyle olduğumuz içindir ki başımıza gelmeyen musibet kalmamıştır.